Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ben aşure yapacağım Allah nasip ederse. Akşamdan malzemeleri ısladım, yıkadım. Şimdi de düdüklüde kaynatıp kaynatıp ekleyeceğim. Önce üzümleri attım. Sırasıyla devam edecek. Şimdi fıstığımı ekledim. Nohutumuzu atıyoruz. Fasulyem biraz çok pişmiş, onu en sona atacağım. Bu arada kettle'da da su kaynatıyorum. Suyu az. Aşama aşama göstereceğim inşallah elimden geldiği kadarıyla. Şimdi fındıklarını atıyorum. Malzemesi bol oldu. Nasibi bolmuş. Şimdi kayısılarını da atayım. Şimdi elmalarımızı da attık. İki tane elmayı. Tüh. Fasulyem biraz fazla kaynamış.
Nazarlar olsun o da.
Evet. Şimdi şekerimi, incirimi. Şimdi incirleri koyuyorum. Şimdi şekerini ilave ediyorum. Bir üç tane koyayım bakalım.
Üç kase mi?
Aha, üç kase koydum. Bakalım. Şekersiz olunca biraz sası oluyor. Ama şekeri kıvamı güzel olunca
Sası derken
değişik bir, ne bileyim, değişik bir tadı.
tat. Yani aşure biraz tatlı yenen bir şey. Bence.
Bunlar şu ana kadar bembeyaz oldu. Ben buna bir kilo kadar, bir kilo yarma koydum. Buğday yani.
Biz yarma diyoruz.
Hı hı. Bazı yerler göce diyor. Biz yarma diyoruz.
Arkadaşlar aşuremiz pişti. Dağıtmaya hazır. İnşallah Allah nasip ederse dağıtacağım. Allah kabul etsin. Allah herkese pişirmeyi de nasip etsin.
Amin.
Rabbim tekrarına nasip eylesin.
Amin.
Hoşça kalın, dostça kalın. Son halinde gösteririz sizlere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı günler.